Gazeteci Ayhan Aykanat, depremde yıkılan binaların büyük bölümünde Çorum'da sundurma olarak ifade edilen çıkmaların bulunduğunu ifade etti.
Şimdi Hatay'da yapılmış çalışma var. Hocalar orada yıkıntıları incelediler, açıkladılar. Diyorlar ki büyük oranda hasar gören binaların önemli bölümünün işte çekme olan binalar, yani sundurma dedikleri Çorum'da olan binalar.
Hı hı.
Açıklama yapan hocaların bu çıkmaların binanın statiğini bozduğunu anlatan Aykanat, İlhan Gürel Caddesi üzerinde de bu binaların çokça bulunduğunu vurguladı.
Şimdi bak Çorum'a, bugün ben gittim işte İlhan Gürel Caddesi boyunca.
Çünkü yükün kenarlara basıyor.
Ya burada hani sayayım falan dedim kaç tane var diye. Sayamadım çünkü o kadar çoktu. Yani Çorum'da da o kadar çok sayıda sundurma olan binalar var ki.
Oldukça fazla var, evet.
Bilim diyor ki ya bu kardeş bu işin statiğini bozar diyor.
80 santim kazanabilmek uğruna hazır tabutlar yapıldığını söyleyen Aykanat, bunun karşısında insanların ölmesinin anormal olmadığını vurguladı.
Sen oradan 80 santim kazanacağım, işte de bilmem ne kartlar katta bir daire kazanacağım diyerek işte millete hazır tabutlar yapıyorsun.
Evet. Türkiye'de hep bilimi dinlesek keşke.
Şimdi fotoğraf bu.
İzlesek ya da.
Böyle bir fotoğrafın içerisinde insanların ölmesi çok anormal değil ki. Binaların yıkılması çok anormal değil ki.
Değil.
Doğru dürüst bir afet yönetim planında olmayınca bu binalara ulaşamaman, işte bu sellerde insanların kaybolup gitmesi falan çok anormal bir şey değil ki.